Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Duru'yla ne oynuyoruz Duru?
Scary Teacher.
Görevimiz belli mi Duru?
Belli.
Ne oynuyoruz?
Televizyonu kıracağım.
Televizyonu mu kıracağız? Arkadaşlar Scary Teacher'ın televizyonunu kıracakmışız.
Evet öyle.
Yapabilir miyiz sence?
Bence yaparız.
Hmm, bence de yaparız. Biz bunu yaparız arkadaşlar.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Merhaba hocam.
Merhaba. Oo, kendi programını, programını izliyor.
Oo, bravo bravo. Televizyonumuzu izliyoruz arkadaşlar. Son izleyişin olacak.
Aa, bunlardan birini seçeceğiz.
Seç.
Güldürme tozu, hapşırma tozu, dans etme tozu.
O zaman dans etme olsun.
Tamam. İşte şey olduğu zaman kullan. Mesela bakın şimdi buraya bak. Hazır mısınız?
Evet. Oo. Ne yapıyorsun hocam?
Dans ediyor.
Biz de dans edelim Duru. O yapıyorsa biz de yapalım değil mi arkadaşlar? Evet, bitti bu kadar. Dansımız bu kadar.
<laughs> İpucu. Zaten biliyoruz ki.
Hadi bakalım. İpucunu mu biliyorsun Duru?
Hayır.
Evet, hadi.
Görevi biliyoruz.
Görevi yapacağız. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu.
Evini gezelim mi?
Tuzak var, dikkat et.
Evini gezelim.
Yok, gezmene gerek yok. Sen ipuçlarını bul Duru. Ne yapıyor Duru orada?
İpucu yok. Uyuyor.
Uyuyor mu? Ayakta mı uyuyor?
Hayır, oturuyor.
Ha, ne yapıyor? Oturarak mı uyuyor?
Evet.
Hocam ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Normal.
Allah Allah, iyi misin ya? Git şu televizyon işini hallet Duru. Televizyon...
Oh.
Koş. Az daha yakalanacaktık Duru, ne yapıyorsun ya?
Hello.
Hocam ya kızma ya. Sadece televizyonunu kıracağız. O kadar.
Merhaba. Ya bu kadar neden kızıyorsun?
Ya bu kadar büyütmeye gerek yok. Ne var evine gelmişiz, bir televizyonunu kıracağız. Sanki çok bir şey.
Koşturalım mı?
Duru yakalanma.
Aa, çok yakın.
Duru nereye koşuyorsun Duru? Eyvah, yakalanacağız arkadaşlar. Hayır hayır, yakalanma lütfen.
Ben buradayken yakalanmaz.
Koş. Ay rahatladım Duru ya.
<laughs> Onu dans ettirelim.
Allah'ım ya. Dans mı ettireceksin?
Evet.
Ettir bakalım. Al sana işte hocam. Hadi.
Çok iyi zamanda kullandım. Neden biliyor musun? Tam üstüme geliyordu.
Evet. Hocam bu işi biliyor ya.
Buradan izleyin.
Hocam bu işi biliyorsun sen ya.
Ay geliyor. Ha, gelmiyor.
Şu görevimizi yapalım mı?
Evet. Başlıyoruz görevimize.
Evet, çok kolay bir görev.
Hadi bakalım. Nereye? Depoya mı gidiyorsun?
Evet.
Ne alacağız depodan?
Bunu alacağız. <clears throat>
Hadi bakalım. Koş Duru. Vakit kalmadı.
Kaldı kaldı.
Bizi yakalamasın.
İnşallah yakalamaz. O üst katta şu an.
Evet.
Ay buradan çıkacağım. Camdan gireceğim. Hazır mısınız?
Evet, hazırız. İki, üç. Hoppa! Kırdık arkadaşlar.
Evet.
Bakalım hocamız ne yapacak? Hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet. Bakalım. Son dansını da yapsın.
Dur bakalım. Televizyonu bir görsün, görünce sinirlensin, ondan sonra dans yaptır.
Gidene kadar dans.
Tamam.
Çünkü oraya giderse dans yaptıramam.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Dans. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bitti mi?
Bitmiş.
Sihirimiz bitti mi? Büyümüz bitti mi?
Bitmiş.
O zaman ne yapıyoruz? Televizyon izlemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hocamız izleyebilecek mi ki? <laughs> Hadi bakalım. Hocam hadi.
İzle bakalım program. Program.
Gidelim bakalım, gidelim bakalım. Hep sen misin?
Oo, canıma değsin.
Oh, oh, canımıza değsin. Oh.
Ağlıyor. Hoca ağlamıyor.
Bitti işin hocam.
Evet.
Bitirdik. Finish. Başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Olur mu? Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.